Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Yuxin, YuXin veya her ne zıkkım ise dört çarpı dördün incelemesini yapacağım. Kutusu YuXin üç çarpı üç izleyen var ise aşağı yukarı aynıdır. Şöyle birkaç zıkkımsal şey daha göstermiş içinde direkt açıp başlıyorum, hiç uğraşamayacağım. Sticker olarak şöyle yakından inceleyelim. YuXin üç çarpı üçe oranla farklı bir sticker kullanılmış kıyaslayınca. Daha parlak ve kaygan. Öbüründe Orafal, yani cubicle tarzı sticker kullanılmamıştı. Burada cubicle tarzı sticker kullanılmış. Küp görünüş açısından köşeler ve kenarlar ovalleştirilmiş. Şuradaki delikler biraz artırılmış. Şuralarda hafif artırılmalar var. Komple artırılmış delikler lan. Ne intervindesin şimdi, benim sinirimi bozmayın. İç parçasını çıkarıp bir bakalım diyeceğim de hiç çıkarmadım daha. Bu yüzden videoda çıkarıp rezil etmek istemiyorum. Evet, çıkmıyor. Yeah. Yeah. Tamam, çıkmıyor. Çıkmıyorsa zorlamıyoruz. Kübün şöyle biraz kaldırayım kamerayı arkadaki. Kübün genel olarak dönüşleri çok güzel. Özellikle dış katmanı gördüğünüz gibi. İç katmanı da gayet güzel. Biraz hafif takılmalar var. Gevşek ayarından da kaynaklanıyor olabilir. Ben bunu bir süre kullandım. Gevşek ayarı falan yapmadım. Gördüğünüz gibi iç katmanları gayet güzel dönüyor. Corner cut baktığınız zaman ayarlanmamış haliyle ileri kadar bir corner cut'ı var. Yani bir dört çarpı dört için gayet iyi bir corner cut. Geri corner cut'ta işte selamlı sabahlı misali şu kadar derecede var. Dış katmanlara alıştığınız takdirde üç çarpı üçe yaklaşabilirsiniz. Biraz gevşek gibime geldi. Bunu ayarlanabilir ki ben dört çarpı dört ayarlamayı bilmediğim için direkt böyle aldım. Kullandım uzunca bir süre. Genel olarak iç katmanlarda corner cut'ı da gayet güzel. Dönüşleri hafif. Ee, nasıl diyeyim? Bir Shenshu, Yongjun Shenshu dört çarpı dördün dönüşlerine hafiften benziyor. Ama takılmalı değil. Daha iyi. Yani dönüşleri keyif aldırıyor. Tek el için ideal. Hoppa.
Gördüğünüz gibi. Bunun dışında şöyle göstereyim. İç katmanları da gayet güzel. Hoppa. Şimdi ben dört çarpı dört çözmeye pek fazla alışkın olmadığım için hah, şöyle evet. Bir türlü kontrol edemiyorum. Yani şöyle diyeyim, e, Aosu'ya o kadar para vermek istemeyenler için Weisu'ya çok güzel bir alternatif. Hani Weisu'dan iyi olduğunu düşündüğüm bir küp, tabii kişiye göre değişebilir. Aosu'dan iyi mi? E, bu da kişiye göre değişir. Ben Aosu'nun kısmen daha iyi olduğunu düşünüyorum. Net bir şey söyleyemem. Profesyonel arkadaşların yorumu gerekli dört çarpı dört konusunda. Ben Aosu'yu da pek fazla kullanmadım. Yuxin'i de Weisu'yu da. Daha sonra bunu daha fazla kullandım gerçi. Şöyle vidaları falan var. Mekanizması biraz değişik. Gördüğünüz üzere. İçeride top yapısı var. Top yapısının içeriden tutturulmuş. Ve patlaması çok çok zor. Hani daha patladığını, hani patlamaya yaklaşmadı bile ki çıkması bile zor gördüğünüz üzere. Şöyle kırmazsam iyidir. Oo, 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 tamam. Bir örnek çözüm. Örnek çözümler. Bir çözüm yapacağım. Bununla dört çarpı dört sonrasında e, nereden alabileceğinizle ilgili bilgiler zaten aşağıda yazıyor. Bütün küple ilgili bilgiler. E, yok genel olarak nereden alabilirsiniz, bana nasıl ulaşabilirsiniz vesaire vesaire. Şöyle koyayım kafamdan. dört çarpı dört çözüm yaptıktan sonra ki benim sürem ortalama iki dakika civarındadır. iki iki buçuk dakika. Pek fazla bir profesyonel yöntem bilmem. Kendi yöntemini çözüyorum. Onunla ilgili bir çözüm yapacağım. Süre tutacağım. Siz de izlersiniz. Sonra videonun sonunda bir daha yorumlarımı söyler. Videoyu bitiririm. İyi seyirler. Müziksiz olmaz. Hemen bir müzik açayım İskender. Yol müzik zıkkım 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 zıkkım. Oh Blackberry, bam bam, oh Blackberry, bam bam, Blackberry, bam bam. Bu mu lan? Aradığım şarkı. E bu.
üç çarpı üç alanı biraz tıkandım. Ee, ama şeyler falan çok rahattı gördüğünüz üzere. İkililer, iç şeyler ve dış katmanlar çok rahattı. üç çarpı üç alanda biraz sıkıntı yaşadım. Hem ileri bakma sorunumdan dolayı hem de gerçekten dört çarpı dörde pek fazla bir alışkın değilim.
Ama genel olarak güzel küp. Fiyat bakımından kıyaslayınca da hakkını veriyor o fiyatın. O paranın hakkını veriyor. Özellikle bir Rubik's dört çarpı dört alacaksanız kesinlikle paranıza kıyın, gidin alın bunu. Diyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım yorumlarımı beğenmişsinizdir. Pişman olacağınız bir küp değil. Paranıza kıyabilirsiniz. Onun dışında söyleyebileceğim pek bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi seyirler.